Web Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Arkadaşlar videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar bakın, CapCut'ı A'dan Z'ye öğrenmek istiyorsanız burada oynatma listelerini geliyorsunuz ve burada capcut rehberi diye bir oynatma listesi var. Buna tıklayarak buradaki bütün videoları izliyorsunuz. Normal videolar haline bakarsanız kanalım size karışık gelebilir. Kanala girin. Daha sonradan oynatma listelerine tıklayın. Kanala nasıl girilir bunu da göstereyim. Arama yerine web dünyası yazıyorsunuz. Daha sonradan burada çıkmazsa sağ üstten filtrelere geliyorsunuz. Kanal olarak ara diyorsunuz. Burada web dünyası çıkıyor bu şekilde. Turuncu tıklıyorsunuz. Oynatma listelerine gelip CapCut rehberi oynatma listesini izliyorsunuz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde buradaki menüleri hepsini anlatmıştım size. Neyin ne işe yaradığını, işte ayarlardaki menüleri vesaire. O videoyu da izlemediyseniz bu videodan çıkın. CapCut'ı ilk videodan itibaren izleyin ki her şeyini öğrenin. Bu videomuzda şuradaki menüleri anlatacağım size ne işe yaradığını. Şimdi öncelikle ilk menümüz varsayılan olarak gelen içe aktar menüsü. Bakın burada cihaz var. Aşağıda medya ve alt projeler var. Bakın. Projeler ve içe aktardığımız şeyler burada gözükür. Ben aşağıya sürüklesem bile. Bir tane aşağıya sürüklüyorum şu anda şu şekilde bakın. CapCut'ın içine şuraya sürükledim. Buraya da otomatik olarak geldi. Şu şekilde açayım. Abone ol diye bir şey bunun üstüne geldiği için belli olmuyor. Şu şekilde yaptığım zaman belli olur. Şimdi buraya her şey geliyor. Sesler, müzikler, fotoğraflar. Bunu anladık. Buradan sıralaya gelip oluşturulma zamanına göre sıralatabilirim. İsme göre sıralatabilirim. Süreye göre sıralatabilirim. En kısadan en uzuna göre, en uzundan en kısaya göre veya isme göre. İsme göre de tıkladığım zaman işte A'dan Z'ye veya Z'den A'ya sıralatabilirim. Burada beş tane menü var gördüğünüz gibi. beş menü aşağıdakiler değişiyor. Bak şu aşağıdaki iki mesela türü seçtik. Önce sesler ardından videolar, önce videolar ardından sesler gibi bu ikisi değişiyor. Bu üstteki hangisi seçili ise alttaki de ona göre değişiyor. Mesela isime bastığımda A'dan Z'ye veya Z'den A'ya olarak değişiyor. Burada tümü var veya video, ses. Mesela ses yok şu an, resim olarak filtreleyebiliyoruz. Buradan görünümü liste olarak veya ızgara olarak bulabiliyoruz. İşte resimler için arama yapabiliyoruz. Mesela buraya abo yazdım, arattım. Benim abone olumu buldu gördüğünüz gibi abodan. Bunu kapatabilirim şu şekilde. Alt projeler de aynı şekilde. Burada ön ayarlar var. Ön ayar oluşturabiliyorsunuz. Alanlar var. Bunlar çok da bir işe yaramıyor. Ben de denemek için oluşturmuştum. Burada önceki projenin resimleri de çıktı. Bunlar silinmiyor sanırım. Alanlarda kalmış. Bir data videosu yapıyorduk. Stok materyaller var. Bu şekilde pro olmayanları kullanabilirsiniz. CapCut Pro'nuz varsa Pro olanları da kullanabilirsiniz. Şöyle bir uyarı yapayım. Eğer YouTube'a video hazırlıyorsanız kesinlikle buradaki ses efektlerini kullanabilirsiniz. Fakat müzikleri kullanmayın. Videonuza şu anda telif gelmese bile ilerleyen yıllarda telif gelme olasılığı çok çok yüksek.
Burada marka varlıkları var. Buraya kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. İçe aktar kısmını öğrendiğinizi varsayıyorum. Burada ayarlarda marka kitlerini vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Burasını kullandıkça anlayacaksınız. Ses kısmına geçiyorum. Bakın ses kısmına geçtiğim zaman burada müzikler var. Pro veya pro olmayan. Dediğim gibi YouTube'a video hazırlıyorsanız buradaki müzikleri kullanmamanızı öneririm. Telif gelebilir. Burada işte vlog, vipot, seyahat, yaz, pop diye bulabiliyorsunuz. Fakat siz atıyorum ailevi bir fotoğraf slide hazırlıyorsunuz. İşte doğum günü slide'ı vesaire. İstediğinizi kullanabilirsiniz. İnternete yüklemeyeceğiniz için herhangi bir telif sıkıntısı sizi etkilemeyecektir. Burada kategorilere göre ayrılmış. Buradan indirip daha sonradan ekleyebiliyorsunuz. Burada ses efektleri var. En çok kullanacağımız yerlerden birisi. Mesela click mouse. Sürükledim bıraktım. Aşağıya geliyor bakın. Bakın şuradan üsttekiler görüntülerdir. Buradan alttakiler seslerdir. Bu bütün video düzenleme programlarında bu şekildedir. Şu şekilde yaklaşıyorum sese. Bakın sesi dinliyoruz. Çık diye bir ses bakın. Şuradan sessize alabilirim. Veya buradan ses ayarlarını yapabilirim. Onları ilerleyen derslerimizde anlatacağım. Öncelikle iniyoruz. Şu şekilde yıldızlayabiliriz. Daha sonradan aramamak için. Mesela şu an yıldızladım. Favorilere geldi. Daha önce favoriler yoktu. Bak bunu kaldırdığım zaman yine favoriler menüsü yok olacak. Fakat bir iki tane yıldızladığım anda favoriler diye bir menü geliyor gördüğünüz gibi. Ses efektlerinin altına. Daha sonradan burada telif hakkı var. Bu kontrol ediyor. Bu pek işimize yaramaz. Sesi çıkar var. TikTok sesleri, marka müzikleri vesaire. Metin kısmı var. Metin kısmından varsayılan metin var. Mesela şu şekilde. Bu metni buraya yazabiliriz. İstediğimiz her şeyi küçük harf veya büyük harflerle. Daha sonradan buradan şekillendirebiliriz. Atıyorum bu şekli beğendim fakat rengini beğenmedim. Buradan renge tıklıyorum. İstediğim renkte seçiyorum. Atıyorum şu şekilde kırmızı yapayım. Şu şekilde kırmızı yaptım. Dış rengini beğenmedim. Beyazmış. Bunu da siyah yapmak istiyorum. Şu şekilde siyah yapabiliyorum. Köşelerden şu şekilde büyütebilirim. Yerini değiştirebilirim. Kalınlığını işte arttırabilirim, azaltabilirim dışındaki konturun. Arka plan ekleyebilirim. Arka planın rengi de beyaz olsun atıyorum. İşte arka planında yine opaklığını azaltıp çoğaltabilirim. Daha sonra buradan bu yuvarlağın işte ovalliğini, yüksekliğini, genişliğini vesaire her şeyini, mesela uzaklığını, yatay uzaklığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Parıltı ekleyebilirsiniz. Parıltının yoğunluğunu, aralığını vesaire bunlarla çok güzel efektler yapılabilir. Çünkü bakın keyframe atayabiliyoruz. Bakın ilerleyen derslerde keyframe'in ne olduğunu anlatacağım. Diyelim ki buraya atadım, buraya geldim, şu şekilde atadım. Bakın şöyle bir etki yapıyorum. Görüyor musunuz? Dönüyor. Buradaki keyframe'leri tıklayarak neler neler yapabilirsiniz. Sadece yazılarla bile yapamayacağınız yok.
Burada animasyonlar vesaire de var. Onları da anlatacağım ilerleyen derslerde. Burada varsayılan metni gösterdiğim gibi ekleyip şekillendirebiliyorsunuz. Daha sonradan buradan mesela şu şekilde bir animasyonu varsayılan olarak ekleyebilirsiniz. Şu şekilde geliyor bakın, tıkladım. Uzaktan yakına doğru. Daha sonradan bu animasyonun süresini uzatarak yavaşlatabilirsiniz. Bu şekilde yavaş gelir. Veya kısaltarak çok hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. Bakın birden geldi yazı. Daha sonradan buradan efektlere tıklıyorum. Bunlar yazı efektleri bu arada. Bu şekilde efektler var. Mesela art diye bir yazı varmış. Bunu getirdim. Buradan yine şeklini, şemalini değiştirebilirim. Orijinali bu şekildeymiş. Bunu değiştirebilirim buradan. Bir sürü ayar var. Bunlara da gelecek derslerimde bahsedeceğim. Bu şekilde balonlar var. Arkasına balon koyabiliyorsunuz. İşte farklı çerçeve vesaire koyabiliyorsunuz. Yine efektler kısmına bastığım zaman da burayla aynı menü geliyor sanırım. Buradan hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Metin şablonları var. Şurayı bir temizleyeyim isterseniz. Hepsini sildim. Şuradan bir tane fotoğraf aktarayım bu sefer. Fotoğrafı aktardım. Burası on altıya dokuz. Buradan metine geldim. Metin şablonları bu şekilde. Otomatik altyazılar var ve yerel altyazılar. Bunlar apayrı bir videonun konusu. Dolayısıyla bu videoda geçiyorum. Çıkartmalar var. Çıkartmalarda da işte mesela ok işareti buraya attım. Şu şekilde bir çıkartma, yanıp sönen video halinde. Arkası transparan bir P N G. Ölçeğini şu şekilde büyütüp küçültebilirim veya köşelerden şu şekilde küçültüp büyütebilirim. Daha sonrasında yerini değiştirebilirim. Şu şekilde buradaki sayılarla oynayarak veya üzerine basılı tutarak bu şekilde de yapabilirim. Şu şekilde açısal olarak döndürebilirim veya buradaki döndürme ikonuna tıklayarak döndürebilirim. Yukarıda kaç derece döndürdüğüm yazıyor ve kaç tur döndürdüğüm yazıyor. Mesela şu anda sekiz tur döndürmüşüm. Turu yazmasının sebebi burada keyframe atarsam bunu böyle döndürebiliyorum. İlerleyen derslerimizde yine göstereceğim. Animasyon izleme, yine bunları da deneyebilirsiniz. Çıkartmaları gördük. Bu şekilde bir sürü çıkartma var. Buradan tümü veya ticari olarak da sıralayabiliyorsunuz. Bir diğer menümüz efektler arkadaşlar. Efektlere tıkladığımız zaman mesela şunu attım efekti. Şu şekilde bir efekt. Bakın. Bunun gücünü, parıltısını, aralığını, hızını, her şeyini buradan ayarlayabiliyorum. Bir sürü efekt var. Şu ikona tıkladığımız zaman mesela yıldızladığımız zaman yine favorileri görebiliyoruz. İşte trend olanlar, pro olanlar, açılış, kapanış, gece kulübü, burada bir sürü alt kategori var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Özel ayarlarını da bu şekilde yapabilirsiniz. Efe'yi silmek için efekt burada mesela. Bunun üzerine bir kez tıklayıp silebilirim buradayken. Bunun üzerine tıklayıp silersem komple video gider. Geri getirmek için şuradaki ikona veya kontrol Z'ye tıklayarak yanlış yaptığım işlemleri geri alabilirim. Veya ileriye almak için buna basabilirim. Geçişler var burada. Geçiş dediğimiz şey geçiş efekti. Mesela bir tane fotoğraf vardı. Bir tane de video atadım şu şekilde. Şuraya bir geçiş atıyorum. Bak birden geçiyor. Bu beni rahatsız ediyor. Biraz daha havalı geçsin istiyorum. Şu şekilde atadım. Böyle bir uyarı gelirse tamam deyin. Bakın.
Şu şekilde bir geçiş. Bunu uzatmak için şuradan veya şurada köşesine asılarak uzatabilirim. Bakın nasıl bir geçiş olmuş. Gördünüz mü? Gayet havalı. Bunun altına da bir geçiş efekti sesi koyarak daha havalı hale getirebiliriz. Yine geçişlerde böyle kategorilere ayrılmış şekilde bunları da kullanabilirsiniz. Yazılar var, altyazılar, şablonlar vesaire. Bunlara da yine ayrı bir konu videoda değineceğim. Filtreler var. Filtreler dediğim renk filtreleri arkadaşlar. Bu şekilde üstüne de alabilirim veya içine de alabilirim. Bakın içine aldığım zaman komple bu video kaç dakikaysa hepsini kapsar. Fakat üstüne aldığım zaman bu şekilde katmanın üzerine getirdiğim zaman sadece bu alanı kaplar. Şu şekilde kapladığı alanı da değiştirebilirim. Buradan yoğunluğunu ayarlayabilirim. Ne kadar yoğun olması gerektiğini vesaire. Yine filtrelerde böyle kategori kategori ayrılmış durumda. Buradan da özel ayar, L U T veya renk ayarı atayabiliyoruz. Bunları da ilerleyen derslerimizde göstereceğim. Bu videomuz bu kadardı. Gelecek videolarımızda buradaki menüleri işleyeceğiz. Daha sonradan sıfırdan video nasıl düzenlenir göstereceğim. Dediğim gibi CapCut öğrenmek istiyorsanız CapCut rehberi ismindeki oynatma listesindeki videoları baştan sona izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.